Ya açıkçası Sivas soğuk bir şehir. İçimizi ısıtan nadir olaylardan biri yaşandı. Biraz bizi derde soktu hep beraber arkadaşlarla. Eline sağlık. Çok yetenekli bir arkadaşımız. İnşallah devam eder kariyeri. İnşallah daha iyi olur. Daha güzel yerlere gelir. Ha, çok büyük değiliz ama çocukluğumuzu hissettirdi. Yani benim babam müzisyen, eski müzisyen. Çocukluk zamanlarımı hissettirdi. Benim babam da çalıyor keman. O aklıma geldi. Yani buradan da evden de uzaktayız. Özlem içindeyiz evimize. Evimi hissettirdi yani bana burada.
Arkadaşımla geçiyorduk. Gerçekten dikkatimizi çekti. Durduk, izlemeye başladık. Çaldığı müzikler de gerçekten harika. İçimize oturan müzikler. Türkiye'nin böyle gençlere çok ihtiyacı var gerçekten. Gerçekten sanatın böyle sunulması Türkiye adına çok güzel bir gelişme. Gerçekten arkadaş içimizi çok ısıttı. Çok güzel geldi. Yani böyle sınavdan önce de bayağı bir moral oldu bize de.